Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Yani video çekeceğiz biraz saçma oldu ama neyse. Ee, bugün odamı tanıtacağım arkadaşlar size. Odamın ilk kapısı, kapısını tanıtacağım. Kapısına gelin bakalım. Kameramanım gel buraya, kapısına hemen. Burada diyor ki şeker hastası olan varsa burayı terk et. Kesinlikle. Şeker sevmeyen giremez. Ondan sonra benim burada çizdiğim bir resim var. Güzel olmuş mu? Like'ları bekliyorum. Like'ları bekliyorum. Bu arada like atmayı ve bana abone olmayı unutmayın. Bu arada ben bunu e, kardeşlerimin olduğum bir gruba yollayacağım. Yani YouTube kanalına yollayacağım. Kendi e, YouTube kanalımı da size söylemeyeceğim. Kendiniz bulun. Acaba ne olabilir onun adı? Bu arada gerçekten var benim kanalım. Bir tane video var. Belki bunu ona yollarım. Belki de üç yüz kafadarlar şeyine yollayabilirim. Evet. Odama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle kameraman hemen şöyle. Burası benim güzel mi güzel? Benim hayatımın olduğu yer. Yani hayatım anlamında demeyeyim de. Şimdi öncelikle şu aynanın olduğu yerden başlayalım. Sen ver bana. Tamam dur. Burada böyle saçma sapan şeylerim var. Neden olduğunu anlayamadığım bir şekilde. Yani. Evet burada böyle. Şunu ben çizdim arkadaşlar. Gerçekten yemin ederim bunu ben çizdim. Yani belli oluyordur dışarı taşmasından ya da şunu yamuk çizmesinden. Bunu ben çizdim arkadaşlar. Bu ayraçtı, bu da ayraçtı. Ben ayraçları inanılmaz severim ve ayraçlar benim hayatımın anlamı gibi bir şey. Yani ben kitap okumayı inanılmaz çok severim. Bu arada şeyin videonun sonunda size kitap önereceğim. Onu da unutmayacağım. Burada benim kendi çizdiğim bir resim daha var. Uğur böceğini çizmiştim. Burada kendi çizdiğim bir çok tatlı, çok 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 tatlı. Burada böyle benim takı kolyem var. Aslında çok fazla vardı. Ee, onların yarısı annemin odasında. Onun o tak, yani birkaç tanesini o taktı. Ee, şimdi de burada da benim takılarım, takılarım, şeylerim, eklem yüzüklerim filan var. Bu krem, bu vazelin, bu parfümüm. Parfümlerim arkadaşlar benim çok fazla. Hemen size göstereyim ama şurada şöyle kalabilir aslında böyle. Şöyle kalsın, ben o tarafı en son göstereceğim size. Hemen kameraman tutuyor, ben de sırada parfümlerimi getiriyorum. Parfümlerim. Bunlar benim bitmiş parfümlerim bu arada arkadaşlar. Ben parfüm koleksiyonu yapıyorum. Daha çok vardı, yarısını ben attım arkadaşlar. Şöyle böyle bir tane parfüm vardı. Arkadaşlar parfüm çok güzel, çok güzel kokuyor. Bitti. <laughs> Bitti. İnanılmaz şekilde parfüm sıkıyorum ben. Bu da çok güzel parfüm. Şunun şurasında şey vardı. O buradaydı herhalde. Ama çok karışık. Şu an buraya girmek bile istemiyorum. Böyle bir parfümüm vardı. Bu çok tatlıydı. O yüzden almıştım ama çok güzel kokuyor. Böyle Frozen'la bir parfümdü. Kardeşim parfümüydü. Kardeşim kullanmadığı için sonra ben aldım. Evet. Bunlar burada dursun. Onları kameraman yerleştirsin hemen yerlerine.
Hemen. Ondan sonra. Burada şöyle arkadaşlar, bu ojeyi çok seviyorum. Çünkü bu oje karanlıkta parlıyor. Karanlıkta parlıyor ve çok güzel. Ee, bu oje böyle saçma sapan bir oje. Yani çok güzel rengi. Sürünce de elle çok güzel duruyor. Bu ruj. Ruju hiç kullanmadım daha. Bilmiyorum nasıl bir şey. Ondan sonra devam ediyorum. Burada böyle aseton. Bu da parfüm. Aynı parfümden burada da var arkadaşlar bu arada. İki tane almıştım. Bu beyazlatıcı krem arkadaşlar. Ellerimizi beyazlatıyor. Yani benim elim biraz kara. Yani çok kara demeyeyim de yani hafif tonu bir karalık var. Bu beyazlatıyor. Bu kükürt krem arkadaşlar. Ee, bu el kremi. Yani el vücut kremi. Bu benim saçlarımın kremi. Bu saç spreyi arkadaşlar. Gliss'in saç bakım spreyi. Bu benim tatlı mı tatlı gözlüğüm. Çok tatlı. Bu benim böyle, böyle pamuklu pamuklu çok sevdiğim bir şey. Bir, bizim oyun, bizde çok fazla kutu oyunları var arkadaşlar. O kutu oyunlarının şeyleri bu. Burada kalıyor. Bu benim par arkadaşlar bu mum. Tamam, ben mumları çok seviyorum ve çok güzel bir mum bu. İnanılmaz güzel. Keşke şu koku alma verişi olsaydı, ben bu kokuyu size göstermeyi çok isterdim. Bu arada ondan sonra bu tarafı da tanıtayım. Burada şöyle bir resmim var. Burada da böyle bir resmim var. Şurada şöyle B T S'in olduğu bir şey var. Burada saat var. Saat kaçmış bu arada bakın. Gelmişiz. Öğleden sonra aldı size video çekiyoruz. Burada şöyle çok güzel bir tacım var. Hemen takıyorum. Hemen şöyle. Evet. Hemen tak. Şöyle gözü gözüküyor ama bakalım. Dur şöyle biraz yakından uzaklaştıralım. Evet, çok güzel. Bu biraz büyümüş. Bilmiyorum neden. Böyle burada duruyor. Dur. Ha, dur. Bu böyle. Ondan sonra bu. Bu. Buraya benim aslında böyle kolyelerimi taktığım bir şey var. Aa, şu anda tırnağım çok uzun olduğu için onu açamıyorum. Burada bir resim var arkadaşlar. Burası şöyle aşağıya doğru, yani şöyle burası kapalı arkadaşlar. Burayı böyle benim şeylerim var. Ha böyle bunu göstermek için merak edenler varsa bu için şöyle açayım göstereyim. Söylemeyeceğim zaten. Şöyle. Anlamışsınız zaten, beni tanırlar, tanıyanlar bilir. Her zaman yanımda taşıyorum bunu. <laughs> Bu benim kendi çizdiğim bir resim ama çok güzel oldu. Şu kulağına şöyle bir beceremedim ama güzel. Burada okuduğum bütün kitaplar var. Şöyle. Durun hemen şöyle. Bunları okudum. Arkadaşlar bu sene bu kitapları okudum. Şu an bunları da okudum. Onlar oraya sığmadı. Düşüyorlardı. Şunları da okudum bir de. Arkadaşlar sonra kitap önerileri yapacağım. Bakın. üç bin üç yüz doksan bir kilometre. Bunları bu sene okudum arkadaşlar. Yani bunları şu iki kitabı e, dört günde bitirdim arkadaşlar. O kadar iki kitabı dört günde bitirdim arkadaşlar.
İki kitap var ya, tamı tamına dört günde bitti. Dört gün. İnanamıyorum. Neredeyse bir hafta yani. Bir haftadan daha daha kısa. Şu Sefiller Victor Hugo arkadaşlar, o da çok güzel bir kitap. Tam bir roman, zaten roman. Bu Gözlüğün birinci kitabı arkadaşlar. Bu dört N bir K. Bu kayıp e, sembol. Bu Dönüşüm Dönüşüm çok güzel bir kitap arkadaşlar. Okumanızı size tercih ederim. Ben bu arada oturdum buraya. Çok güzel bir kitap. Ondan sonra e, Louis Barles'ın e, şey adı neydi bunun? Ha, görünmez kitap oku, e, ha, görmezden kitap okumasını sağlayan bir şey arkadaşlar bu. Ondan sonra bunun adı Finder. Bu da çok güzel. Bu kitap e, e, kalem. Finder kalem demek arkadaşlar bu arada. Zaman Bisikleti de çok güzel bir kitap. E, Büyük Atatürk'ten Küçük Öyküler üç. Bu iki. Bu da bir arkadaşlar. Burada böyle bitirmiş olduğum kitaplar var. Burası da böyle. Şöyle yani. Şöyle. Sondan sonra bu arada bir de size gözlüğü demiştim ya arkadaşlar ben hani. Gözlük bir göstermiştim size. Şu anda ben o ikisini aldım. İkisini okuyorum bu arada. Bu da çok güzel bir kitap. Böyle hatta kabı bilen var şöyle. Şöyle göstereyim. Şu anda buradayım arkadaşlar. Çok güzel. Kahve içmek için hiçbir zaman e, geç değildir diyor burada arkadaşlar. Ben şu anda bunu alalı bir gün oldu. Daha dün aldım bunu arkadaşlar ben. Şu kadar sayfa okudum. Görebiliyor musunuz? Bugün de bu herhalde bu kitabı bitiririm yani ben. Çok fazla ve çok fazla kitap okuyun arkadaşlar. Çok önemli gerçekten kitap okumak. Hemen aldığımız yere, yani benim kitap okuma yerine koyalım bunu kameramanım. Şöyle bir daha şöyle size özet olarak göstereyim ben. Şöyle. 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 Evet. Burada şöyle bir Scooby-Doo var bu arada. Onu göstermeyi unuttum. Scooby-Doo var. Scooby-Doo'ları çok severim. Scooby-Doo bütün filmlerini izledim arkadaşlar. O kadar güzeller ki. Burada benim C D'lerim var. Hepsi dolu arkadaşlar bu arada bunların içi. Bu arada sadece burada kitaplar yok arkadaşlar. Bu kitapların hepsini ben okudum. Bir de burada var arkadaşlar. Şöyle içi gözüküyor mu? Dur bekleyin. Hemen kameranın tabii ki de çok şey akıllı bir kameraman olduğu için hemen onu şöyle bir çekiyor. Orayı genelde açmıyorum arkadaşlar. Pek ihtiyacıma yaramıyor. Okuduğum kitapları buraya koyuyorum arkadaşlar. Bakın kameramanı görüyorsunuz ne kadar akıllı. <laughs> Evet şimdi hemen açıyorum. Bunları, bunları da okudum arkadaşlar. Bu aralar bazıları sığmıyorlar. Yeni kütüphane aldım. Burası kütüphane diyorum. Şurası ışığı açsak mı? Işık açık da zaten. Burası böyle şöyle ve şöyle. Şurada da var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şurası böyle tıka basa dolu arkadaşlar. Burası da böyle tıka basa dolu. Burası da hepsi dolu arkadaşlar tıka basa. Kameraman alalım seni böyle bir şeyle. <laughs> Evet şimdi resimlerimi gösterme sırada. En güzel yere geldik.
Aa, Amerikan Kültür'ün maskesi var burada. Daha hiç takmadım biliyor musunuz arkadaşlar bunu ben? Çünkü hiç işime yaramadı. Çünkü çok gıdıklatıyor. Burada böyle bir resmim var. Burada da böyle bir resmim var. Burada benim böyle çok tatlı bir tatlı resimlerim var. Böyle. Böyle. Arkadaşlar bunlar çok güzel. Ben bunları kendi bir fotokopi makinemiz var. Bunlardan çıkardım. Bir tatlı bir şeyim var. Böyle tatlı bir. Hii, çok tatlılar. Burada benim aşık olduğum adam var. Çok yakışıklı değil mi ama, değil mi? Karizma yakıyor ortalığı. Burada da böyle bir resmim var. Burada böyle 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 var. Şöyle de göstereyim. Burayı tamamen alacağım şimdi. Şöyle. Hadi hadi. Ekran düzel. Geldi mi? Düzel. Heh, düzeldi. Evet böyle. Burası benim <laughs> çok karma karışık. Yani Allah bullak olmuş bir yer. Heh. Arkadaşlar bu arada size çok güzel bir haberim var. Bu arada orada vlog yapabilirim. İstanbul'a gideceğiz arkadaşlar. altı Kasım herhalde hatırladığım kadarıyla. altı Kasım'da İstanbul'a gitmemiz gerekiyor arkadaşlar bir sebepten dolayı bizim. Oraya gittiğimizde size çok güzel bir vlog çekeceğim. Herhalde biz Karşıyaka'ya geçemeyeceğiz. Çünkü orada fazla trafik var. Ee, yani bizim olduğumuz tarafta durabiliriz arkadaşlar. Şimdi İstanbul'da size giyeceğim kıyafeti göstereceğim. Efso bu arada. Şimdi hemen şuradan şöyle alalım size böyle. Benim bu arada duvarlarım mavi renk arkadaşlar. Şöyle bir kıyafet giyeceğim arkadaşlar. Şöyle açayım. Bak şöyle yani iç tarafı böyle diyebilirim. Şöyle. Şöyle bir kıyafetim var arkadaşlar. Bunu daha hiç giymedim. Yeni aldım çünkü. Ama çok güzel değil mi? Şöyle. Şöyle de göstereyim. Bunu giyeceğim arkadaşlar. İnanılmaz efso bir kıyafet. Yani bayıldım diyebilirim. Yani şöyle arka tarafı da göstereyim. Hemen kameraman tutsun. Şöyle. Düğmeleri açık çünkü arka tarafı da böyle. Evet. Şimdi yatağımı göstereyim. Yatak da böyle. Yani zaten gördüğünüz yatağı yeterince. Şöyle yatağım var. <laughs> Orada benim tatlı bir tatlı ayıcım var arkadaşlar. O yokken ben uyuyamıyorum. Uyuyamıyorum o yokken ben. Aşkım. Aşkım benim. O yokken uyuyamıyorum ben. O çok tatlı. Ben çok seviyorum. Arkadaşlar bunu ben ilk aldığımda çok sertti, tamam mı? Ben bunu ondan sonra yumuşacık yaptım. Kardeşimin de var böyle ama daha farklı pembe. Babam almıştı bunu bize. Ve onunki çok sert hala ama benimki çok yumuşak oldu. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yatağım da böyle. Şimdi çalışma masama geçelim. Burada şarj aleti kalmış.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu benim tanım tan yani oraya göstermiştik zaten. Burası benim tamamlayamadığım bir resmim var ama şöyle saçları var ya arkadaşlar. O saçları kırmızı. Ruju, ruju kırmızı olacak. Gözünü beceremedim dış kısmındaki. Burası böyle saçları. Bunu becerememiştim. Burada fotokopi makinemiz var. Bilgisayarım şu anda yanımda değil çünkü dışarıda babam aldı. Bir ihtiyacı varmış. Burada benim böyle şöyle. Burada benim şeylerim var. Dur şimdi. Dur bu ne? Hemen. Böyle şöyle gösterelim. Saçma sapan işte, ne yapalım. Bir de klavyem var. Arkadaşlar bunu da Bursa'dan almıştım. Alışverişe çıkmıştık o sırada. Çok tatlı değil mi ama? Çok güzel. Kalem kardeşim ucunu bitirmiş bu arada. Babamı soyduracağım şöyle ağaç şeyiyle. Bunu bana okulda yılbaşı hediyesi olarak birisi almıştı. Ve ne olur biliyor musunuz? Bana geldiğinde bu böyle kırıktı. Bakın kırıktı, yok bu burada. Çalışmıyor, yok yani. Buna bakar mısınız? Hemen döndürelim. Çok rahat ses çıkarıyor. Ayıcık burada mı? Hayır, ayıcık burada değil. Bu böyle. Burada gene ayraçlarım var arkadaşlar. Böyle. Sonra şöyle bir tane daha gösterelim. Böyle. Ondan sonra hemen şunları şuraya bırakalım. Böyle. Ondan sonra böyle. Ondan sonra en sonunda herhalde buydu. En son bunu göstermedim değil mi? Bir tane böyle. Ve bir de böyle ayracım var arkadaşlar. Hemen bunları yerine koyalım. Sonra bir de şöyle iki, üç tane daha ayracım var bu arada. Bir tane B T S'i şöyle arkalarını. Şöyle göstereyim. Şöyle. Aa, bunu çok seviyorum. Bu filmi izleyen var mı? İzleyenler varsa like atsın. Yani her konuda like atacaksınız mecburen. Bu filmi izlemeyen yoktur. Ejderha ve o şey işte. İzlemeyen yoktur zaten bu film arkadaşlar. Şöyle. Bunu ta- tanıyorsunuzdur mutlaka. İzlemeyen vardır. İzlemeyen yoktur. Harry Potter. Harry Potter filmini izlemeyen yoktur abi. Yani izlemeyen varsa hemen izlemesini istiyorum. Hemen. Acil bir şekilde izlemesini istiyorum. Görüyor musunuz? Evet. Şimdi sırada. Evet. Şimdi. Burada da şöyle bir alecim var. Fenerbahçeli. Burada böyle saçma sapan çizen resimler var. Evet, bu benim resmim ama. Değil mi? Bu benim resmim. Böyle o kendisi var. Ne bir çocuklar. Göster beni. Çok komik oldu. Çok komik oldu gerçekten. Bu da benim günlüğüm.
Burada da benim şöyle iki tane günlüğümün aleti var. Bu arada şu arkadaşlar içini göstermeyi çok istiyorum. Burada benim inanılmaz şekilde özel şeylerim var. Yani çok özeller yani. Oraya kimse açar da gösteremez. Şu anda kardeşim gizli gizli açmaya çalışıyor. Onun içinde daha ne var hiç kimse bilmiyor. Yazılı olduklarını bilmiyorlar. Orası çok gizli arkadaşlar. Orayı kimse bilmiyor. Orası bir efsane. Dur dur ver ver. Evet burası böyle. Burası böyle. Aa şimdi size kalemliğimi göstereceğim. Kalemliğim çok tatlı. Böyle. Çok tatlı bir kalemliğim var. Değil mi? İçini de göstereyim. Hemen şöyle. Yani. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim renk mavi. Bunu size belirtmek istedim. Ya erkek rengi diyorlar ama ben çok en çok mavi severim. Benim mavi en sevdiğim renktir. Bir de şöyle çok küçük tatlı mı tatlı. Bunun bir de yeşili vardı. Yeşili nerede şu anda bilmiyorum. Neyse dur daha fazla karıştırmayalım kalemliğim. İçinden ne çıkar belli olmaz. Kalemliğim benim özelim. Her şey benim özelim. Burada böyle keçili kalemler var. Keçili kalemimin yarısı kardeşimin odasında. Bak duyabiliyor musunuz? Onun odasında yarısı. Burada böyle çizdiğim bir resmim var. Bunu da ben çizdim bu arada. Beğendiyseniz like atın. Bunu da ben çizdim şöyle. Biraz karanlık bu taraf. Yani şöyle şöyle. Şöyle biraz karanlık bu taraf. Şurada benim yazdığım şeyler var. Burası okunmaz arkadaşlar. Çünkü okutmuyorum. Biraz bulanık çekiyorum şu anda buraları. Şurada benim öğretmenlerimin canlı derslerinin saatleri ve şifreleri var. Pembeler hiç okunmuyor zaten. Şurada Kemal Atatürk var. Görüyorsunuz. T B M'nin çıkarılan özel bir kanal Atatürk söyledi verildi. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dört. Burada. Şöyle bir programım var. Programım benim bunlar. Burada program var. Evet. En güzel, pardon şurası bozulmuş çıkmış yerinden. Bu arkadaşlar bunlar normalde benim aldığımda sapasağlam yapışıyorlardı. Bu yapışkan notlar. Ben yapışkan notları çok severim bu arada. Ee, şimdi evet yapıştırdım tekrardan. Burada bunlar çıktığı için ben de tekrar şöyle yapıştırdım. Böyle bir resmim var. Zaten bunu bilenler bilir arkadaşlar. Ben buradan sesleniyorum. A ile başlayan kişi A. Bak A ve T ile biten kişi bunu biliyor. Bunların hepsini biliyor. Şu anda o gülüyor arkadan. Yani bu bahaneden birkaç kişi biliyor bu resimleri benim arkadaşlar. Onlar da zaten bu video saat yirmide izliyor olacaklar. Bu arkadaşlar bu arada evet az kalmış. Tam sekizde yayınlayacağım. Burada benim böyle burada göz ben kita okuduğum kitapları buraya yani oku, e, okuduğum e, okuduğum sırada kitapları buraya koyarım. Burada da böyle not defterlerim var. Şöyle. Twice'lı. Böyle. Bir de böyle. Evet şimdi bunları yerine koyalım. Geri dört tane bu arada. Evet şurada böyle şurada bir tane daha kitabım var. Burada bunları okudum arkadaşlar. Bunlar neden burada bilmiyorum. Burada ikinci dönem Tonguç Akademi'nin şeyi var. Burada İngilizce kelimelerim var. Bunlar benim size şöyle göstereyim. Bunlar böyle yamulmuşlar.
Bu arada size böyle bir şey yazdım. Maske. Maske. Maske yüzlerimizi gülümsemeyi, yüzlerimizdeki gülümseyi örtebilir ancak kahkahamızı asla bastıramaz. dört B sınıfından.
Bana.
Çünkü bunu kardeşimin sınıfından özel bir şeyle mülk yazmıştım. Burada ne yazıyor? Ha bu. Bunlar böyle arkadaşlar yani. Böyle benim. Ha bu arada öğrenim Fred Çakmaktaş çok güzel bir filmdir. Eskilerin filmini çok severim. Onun burada özeti var. Evet bunlar böyle arkadaşlar. Burada bir şey yok yani. Önemli hiçbir şey yok. Yani böyle. Bunlar böyle benim katladığım kağıtlar. Ben kağıt depolamayı çok severim. Bu arada size birazdan bir şey göstereceğim. Kameraman tut. Evet. Bu arada arkadaşlar şarjım yirmide, o yüzden çok fazla hızlı hızlı göstermeye çalışıyorum. Evet. Şimdi bir de burada şöyle göstereyim. Hemen. Burada arkadaşlar böyle benim ders not, yani Tonguç Akademi'den dinliyorum ben derslerimi. Burada böyle benim şeylerim var. Bunların hepsi böyle açılıyor bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Böyle görebiliyor musun? Ay. Evet. Şöyle. Görebiliyor musunuz? Bunların hepsi duvarda asılıydı zaten, belli oluyor. Ondan sonra altıncı sınıf bitti arkadaşlar. altıncı sınıf tamamladım. Ondan sonra bunların hepsini çıkardım. Şu anda yedinci sınıfın gelmesini bekliyorum bu notların.
Bana.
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 beşinci sınıf sen, sana da gelecek.
Bunlar bana.
Evet. Bana da gelecek. yedinci, o beşe gitti arkadaşlar. beşinci sınıf da gelecek. yedi de gelecek. Bu neden böyle oldu?
Yanlış.
Yok. Ha doğrudur. Şöyle. Heh. Hepsi böyle arkadaşlar yani. Hepsi böyle açılabiliyor. Evet. Şöyle. Evet. Burada böyle gösterdiğim gibi parfümlerim var. Böyle. Böyle. Saçma sapan bir yer. Burada benim en sevdiğim, aşık olduğum bir resim var. Bu resmi de ben çizdim arkadaşlar. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Şurada benim e, Jin arkadaşlar. B T S'den Jin'i çok seviyorum. Onun imzasını buraya attım. Bu da B T S'in hareketi. Zaten bilenler bilir. Evet. Pardon. Şöyle. Şöyle pardon. Nasıl? Ah! Bunu olmuyor arkadaşlar. Bunun benim elimin şöyle olması gerekiyor. Elimi böyle döndürüp de böyle dur. Şöyle yapar. Ah gidiyordum. Ah, kolumu kırdım az daha. Tamam. Orayı boş verelim. Arkadaşlar şimdi. Şurası var ya. Burası. Burası dünya alemine görünmemiş. Burası çok iyi.
Çok kirli. Yani çok kirli. Evet. Burası çok kutusu arkadaşlar şöyle. Şimdi böyle masa var. Burada böyle şeyler var arkadaşlar. Yani şöyle tamamen göstereyim size. Burada benim arkadaşlar şurada küçüklük resmim var. Onu şu var ya arkadaşlar şurası. Orası açık arkadaşlar. Ee, şunu şurası tam şurası şöyle göstereyim. Şurada çok fazla kağıt var. Benim çalışma masamı görüyorsunuz zaten. Bu arkadaşlar ben odamı yenileyeceğim. Yenileyeceğim ve odama çalışma masası alacağım. Çalışma masasından daha büyük bir çalışma masası. Yani şuradan başlıyor. Şuradan başlıyor. Şöyle şuraya kadar bir çalışma masası alacağım. Büyük bir uzun alacağım. Bilgisayarımı da yenileyeceğim. Kaplatacağım orayı. Kırmızı mavi mavi yaptıracağım. Şöyle bir daha göstereyim size çalışma masamı. Burası da böyleydi. Şöyle tekrardan göstereyim. Burası böyleydi. Burası böyleydi. Burası böyleydi. Burası böyleydi. Burada benim bilmediğim şekilde bu neden burada bu asılı? Bilmiyorum. Evet, şimdi size yatağımın üstüne çıkıyorum. Ve size gösteriyorum. Evet, şimdi terlikleri atamam lazım yere. Pis pis. Değil mi? Burada benim o gözlük var ki arkadaşlar gösterdiğim size. Ay <laughs> kardeşime çarptım. Burada gösterdiğim gözlük kitabı var ya. Tamam getirme, ben yakınlaştırdım zaten. Gözlük kitabı var ya, ben de çok yakınlaştırdım biliyorum. Bu kitabın içinden çıkan poster. Ben posterleri çok severim. Bu posterin orada ne yazıyor biliyor musunuz? Koray Yesüren'den. Ben arkadaşlar bu arada size Koray Yesüren e, ve e, bir de Beyza Alkoç'un kitaplarını okuyorum. Koray Yesüren ve Beyza Alkoç. Beyza Alkoç'u bilenler bilir, bilmeyenler bilsin lütfen. Ee, içinde iyilik olan insanlar yardımcısından doğru şey yaparlar. Çok doğru bir şey gerçekten. Burada böyle bir resmim daha var. Burada böyle bir resmim daha var. Burada böyle bir resmim var daha. Burada böyle bir resmim daha var. Burada da o dört gösterdiğim dört ne bir kanun Büşra Yılmaz biliyorsunuzdur. Burada benim bir tane daha çizim resmim var. Çok da güzel değil mi? Bunu odama yapıştırmıştım. Çok tatlı. Tam kılıfımın, yastık şeyimin hemen arkasında bir yerde. Çok tatlı. Burası var ya. Burada arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla zaten <laughs> buraya lekeler oluşmuştu. Benim çalışma masam normalde burada. Ben her e, sen, yani her ay normalde e, odamın yerlerini değiştiriyorum ve sana ben resimler astığım için değiştiremiyorum arkadaşlar. E, o yüzden şimdi bunu buraya yapıştırdım. O sırada bu buradan gitmiş zaten. Şöyle bir şişlik var bakın. Şişlik var. Bakın, görüyor musunuz bilmiyorum zaten. Bakın şurada zaten şöyle bir tane yeri var. Kapattırmıştım ben bunu böyle. Vardı yani odam şöyle. Burada bir tane kocaman posterim var bu arada, göstereyim. Şöyle kocaman. Hemen şöyle. Şunu şeyin üstüne çıkıyorum. Evet. Şöyle büyük.
Mi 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 mi. Böyle bir tane resim var. Bit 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 bit. Şuradaki lekeye bakar mısınız? Çok tatlı değiller mi şu kız özellikle? Şu ortadaki mor saçlı, bir de şu sondaki kesinlikle bana benziyor. Değil mi? Tam bir ben. Yani şu kız tam bir ben. Öyle değil mi? Ben değil miyim? Doğru söyle. Ben değil miyim o kız?
Şu kız da benim.
Şu kız o diyor.
<laughs> Bunu
Benim bu arada arkadaşlar ben posterleri çok seviyorum. Posterleri.
Ecrin de ben bunun fotoğrafını atmışım.
Şimdi odamı size şöyle baştan aşağı bir gezdireceğim. Bu arada arkadaşlar e, e, size bu videoda montaj yapamayacağım. E, aslında benim e, çok fazla çektiğim bir videolarım var ama videoların çoğunu yayınlayamadım ben. E, bilmiyorum neden yayınlamadım. Al çek hadi bana. Ah, çek beni tekrardan. Çoğu videoyu yayınlayamadım arkadaşlar ben. Onları ileriki zamanlarda yayınlam yayınlamak istiyorum şahsen. Yayın, yayınlamak istiyorum şahsen. Ee, arkadaşlar oturmuşken ben de oturayım. Değil mi? Yorulduk biz de kaç saattir ayaktayız şimdi yani. Evet. Evet, beni gösterir misin lütfen? Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı benden. Bugün sizlere çok güzel gösterdim aslında. Gösterdiğimi bilmiyorum. Şu anda beni yakınlaştırıyor ve çok çirkin çıktığımı çok farkındayım. Bu arada arkadaşlar cumartesi günü biz hamama gidiyoruz. Yani e, hamama gideceğiz. Onun için kıyafet almam gerekiyor ve çok güzel bir kıyafet buldum. Lütfen size. Bu arada arkadaşlar benim çok güzel fikirlerim var. Orada fotoğraflar çekip durumu atarım zaten. Benim e, takip edenler zaten çoğu bilir. Durumu atarım. Telefon numaram diye bir şey dermişim. Evet şimdi. Evet. Başka ne var? Bir şey kalmadı arkadaşlar, bu kadar. Beni yakınlaştırmaz mısın? Çok çirkin çıktığımın farkındayım şu anda. Çünkü şunları düzleştirdi anne. Ben ben düzleştirdim. Annem düzleştirmedi. Bayağı çıkıyor, hemen düzleştirdim bunları. Neden oldu bilmiyorum. Çünkü yan saçlarımı yansıtmıştım. Evet, evet, evet. Şimdi bir tane şapka takıp geliyorum ben. Hoppa geldim. Arkadaşlar bu şapka böyle. Bunu daha hiç takmadım. İlk defa takıyorum bu arada. İlk defa takıyorum. Heh, açtım. Bu şapka çok güzel bir şapka.
Kafana göre ayarla onu.
Heh, şöyle.
Ben ayarlarım.
Şöyle en sona alayım. Şöyle size takayım. Şu anda neden? Çünkü, çünkü topuzum daha çok yukarıda. O zaman şöyle bakın. Olmuyor mu?
Bir dakika yakınlaştırmam lazım.
Aa, ben yakınlaşayım.
Böyle. Şöyle bir şapka işte. Şöyle. Şurasını çok beğendiğim için almıştım zaten şapkayı. Evet. Evet arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere. Yani bir saat, bir buçuk saat sonra video yayında olur. Ve ben erken yollayabilirim. Hiç bilmiyorum. Belli olmaz. Benim işim biliyorsunuz hepiniz. Şimdi beni biliyorsunuz. Ee, beni biliyorsunuz derken ne demek istiyorum ben? Düt. Aslında ben montaj yapacaktım ama bir buçuk saat hayatta montaj yapamam. Telefonun şarjı çok az. Montaj yapmak için en az en az yani yüz, yüz elli yani e, elli şarjım veya doksan şarjım olması gerekiyor. Şarjım şu anda çok az. Sabahtan beri bir şeyler uğraşıyorum. Ders uğraşıyorum. Sabahtan beri ders çalışıyorum arkadaşlar. Yani yedide gönderebilirim. yedide gönderirim. Ya da yedide göndermem. Şu anda saat kaç? altı buçuk. Yani altı elli.
sekiz gibi.
altı kırk. altı kırk işte saat işte. altı kırk arkadaşlar. Belki gönderirim. Belli olmaz.
Ya sekiz ya da dokuzda yayında.
sekiz dokuz olmaz. sekiz dokuz çok e, geç yani. Geç. Evet, çok geç.
Erken diyecek.
Evet, hatta erken diyecektim. Bilmiyorum neden. Şimdi evet arkadaşlar.
Geç on iki.
Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Şöyle bir poz da vereyim gel. Hadi devam edelim. Bitti. Hadi videoyu kapatalım.